Kimler geçti?
Buyurun Türkiye. Bildiğiniz gibi dün 14 Mart Tıp Bayramı'ydı.
Evet efendim.
Sağlık Çalışanları Bayramı. Biz de her tarafta olduğu gibi burada hastanelerimizde, sağlık ocaklarımızda, aile sağlığı merkezlerimizde, 112'de hepsinde kutlama mesajlarımızı ilettik. Onlarla birlik beraberliğimizi vurguladık. Bugün de başhekimlerimizi, sağlık müdürümüzün makamında ziyaret ediyoruz. Öncelikle tabii 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyoruz. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Hakkari'mizde de sağlık çalışanlarımız, başta doktorlarımız, diğer sağlık personellerimiz hepsi canla başla koronayla mücadele döneminde çalıştılar. Gerçekten büyük fedakarlıklarda bulundular. Onları tebrik ediyoruz. Hakkari'de sağlık alanında çok güzel gelişmeler oluyor. İşte tarihinde olmayan şeyler oluyor ve çok başarılı bir grafik çiziyor sağlık teşkilatımız. Buradan başta müdürümüz olmak üzere başhekimlerimizi, doktorlarımızı, ebe hemşirelerimizi, tüm sağlık çalışanlarımızı tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sağlık Bakanımızın destekleriyle ilimizde birçok sağlık yatırımı da devam ediyor. İşte bunlara örnek vermek gerekirse Derecik'te hastanemizi bitirdik. Yine Yüksekova'da 75 yataklı hastanemiz devam ediyor %80'lerde. Ayrıca Hakkari merkezde ve Yüksekova'da kadın doğum ve çocuk hastaneleri programa alındı. İnşallah ödenek temin edildiğinde onlar da yapılacak. Tabii bunların haricinde ilçelerimizde gerek araç gereç açısından gerekse diğer açılardan en üst seviyede hastanelerimiz, sağlık teşkilatımız hizmet veriyor. Özellikle Hakkari merkezde kalp merkezini açmış olmamız Hakkari için büyük bir gelişme. Artık hastanemiz 3. basamak hastane olma yolunda ilerliyor. İşte koroner yoğun bakım kurduk. Yeni doğan yoğun bakım yatak sayılarını artırdık. Tabi bunun yanında da araç gereç olarak diğer şekillerde de hastanemizi destekliyoruz. Tüm kamu kurum kuruluşlarıyla beraber, işte polisimizle, jandarmamızla, kaymakamlarımızla koronayla mücadelede de sağlık teşkilatımız çok iyi bir sınav veriyor. Tabii Türkiye genelinde iyi durumdayız. Ancak maalesef ilimizde de geçtiğimiz hafta bir artış söz konusu. Bugün de açıklanacak bunlar. Biz buradan doktorlarımızın, sağlık çalışanlarımızın 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlarken koronayla ilgili de lütfen kurallara uyalım. Maske, mesafe ve temizliğe dikkat edelim. Hakkari'miz hep mavide kalsın.